Şimdi sen mesela bir, bir sürü makalende ve kitaplarında hep şey diyorsun. Bilimsel düşünce Milet'te başlar, e, Thales ve Anaximandros'tan başlar diyorsun.
Evet. Anaksimandros'la başlar. Doğru. Ondan önce
Peki ondan önce bakıyoruz.
Buna balıkçı ve takımı bayılırdı.
Şimdi Mezop Mezopotamya var.
ondan önce
Ona ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
ha bak İlber biraz önce dedi ki işte bu bilimi Yunan'la başlatmak doğru değildir. Ben aynı fikirde değilim. Ama şimdi İlber, İlber e, bilim için, bilimin tanımı için dedi ya, üzerinde pek de herkesin anlaştığı bir şey
Değil.
Başka bir şey yok.
değildir. Şimdi benim kullandığım bilim tanımı yirminci yüzyılda e, Einstein'le başlayan bir düşünce tarzının daha sonra Popper'in formüle ettiği bir bilim tanımıdır.
Değil, yüzde yüz.
Bilim şudur: İfadeleri gözlemle yanlışlanabilecek düşünce sistemlerine bilim denir. Bu kadar basit.
Denenme yani.
Ha, tabii.
Denenmeye dayan, dayanıklı.
Tabii. Yani gerçekle temasa gelebilecek.
Evet.
Şimdi niye yanlışlama diyoruz da doğrulama demiyoruz? Çünkü bu e,
Bir milyon kere doğrularsın, bir kere aşağıdan biter.
ah, bu David Hume'un hikayesine geliyor değil mi? David Hume'un Treatise on Human Understanding diye şahane bir kitabı vardır. on sekizinci yüzyıl. Ee, şeyi hatırlatalım. on sekizinci yüzyılda biz aydınlanmadan bahsederken sanki bir tane aydınlanma varmış gibi bahsediyoruz.
Muş gibi.
Bir tane Fransız aydınlanması vardır.
Doğru değil ama.
Bir de çok önemli olan bir de İskoç aydınlanması.
Alaman aydınlanması İskoç.
Almaz tabii.
İskoç aydınlanması.
Bir de Alaman aydınlanması iki.
Evet. Alman aydınlanma, Aufklärung vardır. Bir de İskoç aydınlanması bana sorarsan bunların en mühimleridir. Neden en mühimleridir? Çünkü ilk defa David Hume burada insanların gözlem yaparak gerçeğe nasıl ulaşıp ulaşamayacağını tartışmaya açmıştır. Şimdi diyeceksin ki Kant da aynı işi yapmıştır. Fakat Kant'ın başlangıç noktası Newton'un gerçeği bulduğu, yani Kritik der reinen Vernunft'ta Kant diyor ki, ha, Newton'a dayanıyor dediği gibi, yani Newton gerçeği buldu, e bu nasıl mümkün?
Newton'a dayanıyor tamamen tabii.
Onun için gidiyor, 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 e işte içimizde a priori, yani doğumumuzla beraber gelen bazı bilgiler olmazsa bunlar yapılamaz diyor.
Burada bir espri katacağım araya, önemli bir şey yok.
Hemen.
Bulamazsınız belki de. Şimdi tabii bir mektuplaşma dünyası öyle, herkes herkese gidemiyor bugün.
Değil mi?
Hele o Kant yirmi kilometre çıkmış, kusmuş geri gelmiş. Onun için Königsberg'den çıkma hassası yok herifin.
<laughs> Doğru, hiç çıkmamış Königsberg.
Devamlı mektuplaşma. Yani Clark diye bir aracı vasıtasıyla şeyle mektuplaşıyor, Hume'la.
Araları küs. <laughs> Onu kullanıyor. Bir şey tabii Jean-Jacques Rousseau'yu tanıyor falan. Çok enteresan yani sosyal bilimin şeyi bakımından, doğuşu bakımından. Ve söylediği şu benim dogmatik uykumdan uyandırdı. Kant'ın söylediği. Reichenbach dermiş ki evet dermiş. Uyandı, ondan sonra kıçını öbür tarafa döndü,
Döndü ve uyumaya devam
Döndü ve uyumadı.
uykuya <laughs> devam etti.
etti.
<laughs> Fakat o namussuz Reichenbach Popper'le karşılaşıp elini sıkmayı reddetmiş.
Evet.
Niye?
E, sevmiyor çünkü bak sana söyleyeyim, bazı sebepler var.
Çok sevmiyor bak. Çok enteresan.
E, Popper biliyorsunuz Viyana ekolünden gelen bir adam. E, şey çevresinden, Wittgenstein'dan ama kesin.
Ama hayır, Wiener Kreis'tan değil. Gerçi Viyana çevresinden, fakat buna diyorlarmış ki.
Değil, değil. Zaten öyle bir Kreis yok. İşin daha komiği Wittgenstein'in kendisi bir kere heriflerle görüşmemiş. Bir kere.
Evet, evet.
Aynı şehirde yaşıyor, sokakta gezmeyi tercih ediyor.
Doğru, doğru.
Çeşitli nedenlerle.
O Wiener Kreis buna şey diyormuş. Offizielle Opposition.
O ofisiyelle opo ofisiyelle opozisyonun baş adamı kendisi biliyorsunuz.
Offizielle.
İşte psikiyatrist yöntemleri takip eden falan. Fakat onu tiye alan bir adam. Yani bu çok meşhur bir şey. Ve şeyde zaten İngiltere'de onun öğrencisi olanlar falan daha böyle sert reaksiyonlarını ve zehirli dilini bilirler. Ee, yazdığı çok az, yoksa o konuda zahmet edip mesela psikoloji pseudoscience ona göre. Ee, şimdi bu işler böyle sertliğe binince işte bilmem Einstein'cılık falan aynı şekilde bunun düşmanı da çoktur. Ve o düşmanların arasında Marksistler falan da vardır yani.
Hem ne biçim.
Evet.
<laughs> Hem ne biçim.
O bakımdan sonra bazı şeyleri tabii çok tartışılır. Mesela bu meşhur kitabı Open, Open Society and Enemies iyi güzel yani Hegel'i anladık, Marx'ı da anladık.
Society and its Enemies.
Hegel'le Marx'ı ne kadar anladık? Peki anladık.
İkisini de sevmez.
E, zavallı Platon'u ne koyuyorsun oraya?
Oraya.
Yani şimdi o Platon'un dünyasının aradaki efendime söyleyeyim iki bin yılın neredeyse.
iki bin yıl.
İşte bunlar tabii bazı sivrilikler, çok kolay kabul edilir şeyler değil ama zannediyorum e, hakikaten yirminci yüzyıl için yani bilim felsefesi olarak çok önemli bir adam. Yani bu çok açık bir şey. E, Popper ve zaten e, galiba
Zaten bilim felsefesinin kurucusu sayılır değil mi?
Ha ha. Bu en büyük bilim felsefecisi addediliyor ama ilginç olan bunu İlber'in dediği gibi felsefeciler pek sevmiyor.
değil ama yani şey, evet.
Sevmezler.
Buna mukabil tabii bilimci, doğa bilimciler bayılıyorlar.
Bayılıyorlar onun dediklerine.
Yani Einstein, efendim mesela,
Yani şeyler, egzaktisite meraklıları bayılıyorlar.
ya mesela Fransızca tercümesinin ön sözünü yazan Jacques Monod.
Tabii.
O şeyin e, bilimsel e, neydi? Logik der Forschung, bilimsel araştırmanın mantığı diye çevrildi değil mi Türkçe'ye? Yapı Kredi yayınladı.
Yapı Kredi yayınladı.
Logik der Forschung'un e, La Logique des Découvertes tercümesi Fransızca.
Aynen.
Onun ön sözünü yazan Jacques Monod. E Jacques Monod kim? Nobel'li biyolog. E, Popper'in yakın arkadaşlarına bakıyorsun, Albert Einstein. Yani gidiyor şeyde, Princeton'da oturuyorlar, lak lak ediyorlar, bilmem ne ediyorlar falan. Einstein'la tartışıyorlar, şeyde anlaşamıyorlar, determinizmde anlaşamıyorlar. Onun için e, Popper diyor ki biz diyor tartışırken ben Einstein'a Parmenides diyordum diyor.
Ha, determinizmde tabii öbürü daha şey, saygılı bir adam.
<laughs>
Dahi bu değil. Bu değil yani, spekülasyonu seviyor belki. Ee, ama mühim adam yani, çok önemli biri, çok
Önemli adam.
Şimdi Popper'in dediği, işte Hume'a geldiydik ya, Hume diyor ki,
önemli biri. En şeysi de bizde biliyorsun bazı Marksistler şey derler ona, Popper için kulağını buradan gösteriyor.
E yer yer doğru aslında.
Ha?
Biraz doğru aslında.
E, bilmiyorum yani, ben onu pek söylemem ama bilmiyorum.
yok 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 abi bak şimdi şöyle şöyle yaklaşmak lazım. Şimdi sorun şuradan kaynaklanıyor. Bir, David Hume diyor ki direkt tecrübe etmediğimiz bir konuda herhangi bir fikir beyan edemeyiz. Beyan de bunu bile kesin hüküm, ha pardon sen daha
Kesin hüküm veremeyiz.
Şey koyarsın, Fragezeichen koyacaksın.
güzel ifade ettin. Evet. Yani direkt tecrübe etmediğimiz bir konuda kesin hüküm vermek mümkün değildir.
Değildir.
Değil.
Sadece direkt bildiklerimizi şey yapabiliriz, bilebiliriz. Tabii şimdi bu teorik bilimi imkansız hale getiren bir ifade. Bu Kant'ın çok canını sıkıyor. İşte Kant da diyor ki ya bana bu mantıki geliyor, bu adamın dediği doğru. E peki Newton yaptığı işi nasıl yaptı? Yani Newton kesin gerçeğe ulaştı. E bu nasıl oluyor? O Saf Aklın Eleştirisi adlı kitabında en sonunda geliyor, geliyor, geliyor. Diyor ki işte içimizde bizim a priori bilgiler vardır. Yani bizimle birlikte doğan bilgiler vardır. İşte onları kullanarak biz buraya vardık diyor. E bu şimdi Aristo'nun Nus'una geldik, geri döndük.
Döndük.
Yani Aristo da aynı şeyi söylüyor. Nus, idrak ile bu işler olur diyor. Fakat bütün bu tartışmanın boş olduğu
Newton'un yanlışlanması ortaya çıkıyor.
abi yirminci yüzyılda ortaya çıktı yani.
<laughs>
<clears throat> Einstein.
Yani daha doğrusu yanlışlanma demeyelim de ona. Çünkü bu bir derece meselesidir. Şu anda Newton'u kabul etmezsen oradan küt diye düşmen yahut uçman gerekir falan.
Tamamıyla değil ama
Hayır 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 ben şöyle bir...
Ee, yani belirli bir düzeyde insan e, o mantıkla, o bilgiyle gider. Belirli bir düzeyden sonra onun adını söylemiyorum, platformdan sonra tabii ki Einstein fiziği geçerlidir.
Hayır şöyle demek lazım.
O olabilir yani.
Şimdi Newton, Newton'un dediği tamamen yanlış. Ama senin dediğin gibi e kardeşim ben bugün tayyare yaparken Newton'u kullanıyorum.
Newton'dan faydalanıyorum.
Neden?
Bizde şey vardı okulda, siz o devre yetişmediniz. Şimdi yeni Marksizm öğreniyorlar el kitabından. Aa, bu dediğin Aristo mantığı diyor. Yani salak demeyi şeye çevir.
Yani
Bir gün bizim şey vardı, rahmetli Füsun Altıok, tabii çok zeki, tanıdığım en zeki tiplerden biri bu dünyada. <laughs> En enteresan da bir tipti yani. <laughs> Şeye girdim, dil tarihte Müjgan Hanım'ın Osmanlıca dersine girdim, Milli Kütüphane Genel Müdürü. Aa, baktım önde şey oturuyor, Füsun. Önün arkasında Türkkaya Atoy oturuyor falan. Sonra Türkkaya işittim ben, dedi ki o sınıfta ilk o söktü eski harfleri dedi. Füsun'la şey yani bunlar böyle de bir tipler. Şimdi Füsun'un dediği şuydu. <laughs> Aristo mantığıyla diyor, Aristo mantığı diyor, benim demin dediğim laf o. İskemleden düşersin ya diyor yani. <laughs> Diyalektik mantık. Sonra tabii bu diyalektik mantığın <laughs> doğru ama açılımları ama kendine göre hala sorunları var. Yani ciddi sorunları var mantık açısından.
çok ciddi sorunlar var canım.
Onun için öyle lap lup konuşulacak şeyler değil bunlar galiba.
Tabii. Yalnız ilginç olan e, Kant diyor ki ya bu nasıl oldu? E dedik Newton'un haklı olmadığı ortaya çıkar çıkmaz Kant'ın bütün eseri gidiyor gürültüye.
Evet.
Burada anlamsız bir şey oluyor. Ha, işte o zaman e, Karl Popper şunu soruyor kendine. Yahu diyor ben diyor gençken diyor Viyana'da dört bilimsel teori tartışılırdı. Kafelerde orada burada. Bir, Marx'ın
O da ziyaret etmez onlar. O da ziyaret edilmez Viyana Üniversitesi'nde. Hiçbir yerde peki. Orada hiç edilmez. Kimse kimseyi odada göremez.
Buluşuyorlar kafede.
Hayır, odada çok resmi şey için girersin. Kağıt imzalatırsın profesöre.
Ama oda sohbetleri yok.
Hayır, odada şey yapılabilir. Yani rigorozum yapılır. Doktora sözlüsü tabii odada yapılır öbür meslektaşlar ve adayla.
Ama bunun dışında kavga dahil, yani ben iki profesörün kavgasını seyrettim. Bir de leke şımarotlar, aşağılık belirli. <laughs> Bu odanın dışında yapılıyor bu kavga. Çok ilginç.
Doğru.
Niye bilmiyorum.
Halka açık.
Yani odada sohbet diye bir şey yok. Kökeninde son derece garip ritüeller olabilir.
Doğru.
Odada konuşulmaz. Nerede konuşulur? Fakültenin meyhanesinde.
Belki kavga çıkarsa birisi ayırsın diyedir.
Veyahut başka bir şeyler olmasın diye falan. Von Brentano biliyorsun asistanıyla kırıştırdığı için atıldı üniversiteden.